Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşerek o güzellik uğruna. İşte bu yüzden badem çiçekleri saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin? Seni sevdiğim o kavga. Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı. Bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz. İşte yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez öldüremediler. Yine doğumdayız. Yine doğumdayız işte. Yine sevinçteyiz. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğaldık. Törenlerle dikildik burçlarınıza. Türküler söyledik hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verdik morluğu. Henüz böyle yoğrulmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzücüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamında yine. Duygular yeniden yağacak kıvamında. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz durağında. Ey her şey bitti diyenler! Korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler! Ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.